Savunucular kazandı.
Bela aynen. Ghost'a Ghost'a 22 vurmak çok aşağılık bir durum ya. Çok yazık yani. Bu kadar kötü oynayabilirsin. Berbat oyuncu. Bakalım adı neymiş. Sneaky Panda 821 #2202. Aha çete geldi. Göt veren. Dur şunu banlayacağım.
Oha.
İnanılmaz. Dur ben seni bütün alemin chatinden banlıyorum.
Ben hem kalkan hem kılıcım.
Al Seccat.
Bak bu muhtemelen o çocuk. Birdenbire chat'e gelip durduk yere bir şeyler yazmaya başlamış. Ben kimlerde modum? Kimlerde modum? Bunu bütün alemden banlayak. Civ'de modluğum var mı benim? Var. Ben çok sinirliyim şu an bak. Çok gerginim. Kötü anıma denk geldin. Sırayla seni herkesten banlayacağım. Başka kimde modluğum var? Doş. Gel. Nerede başka? Seni burada da banladım. Başka nerede modluğum var? Nereden bakabiliyorum ben modluğum olan şeylere? Yüksel'de benim modluğum var mı? Var mı Yüksel'de modluğum? Bu herif bence o çocuk çünkü. O yüzden banlıyorum herkesten. Var mı? Yüksel'in Twitch'i ne lan? Yüksel Toksöz? What the fuck ama? Yüksel'in Twitch'i ne?
Yuko galiba sıfırla.
Yuko mu sadece? Oha, alabildi mi Yuko'yu? Yo.
Yok sıfırla.
Sıfırda da yok. Oğlum Yüksel'in Twitch'i neydi ama? Yuko ve ha. Oğlum Yuko Vice yazıyorum ben de bir saattir. Yuko Wow. Dur bakayım. Bekle. Aa oyun başladı lan. Bir Sage Show gelir mi? Aktı mı? Yuko'yu bulamadım arkadaşlar.
Ghost istesene.
Ghost mu isteyeyim?
Aynen duvarın üzerinden. Sen niye <laughs> ayakta mı duramıyorsun?
Tüm yetkileri kullandım. Dur bekle. Birazdan geriye kalan bütün kanallarda banlayacağım. Bence bu çocuk o çocuk.
Biri bunu alabilir mi?
Hello?
Al al bunu al direkt.
Aa. Oo ev canım. Teşekkür ederim. Eksik olma.